Yön bildiren kelimeler özel ismin önünde kullanıldığında büyük yazılır. Yön bildiren kelimeler tek başlarına ya da özel isimden sonra kullanıldıklarında ise küçük yazılır. Yön anlamı dışında fikir, hayat tarzı, felsefe, yer ve benzeri anlamlarda kullanıldıklarında büyük yazılıyorlar ki bu sadece doğu ve batı sözcüklerinde görülüyor genelde. Ve dolayısıyla eklenen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. E buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı söz konusudur? Önümüzdeki ay Doğu Avrupa'da fırtına bekleniyor. Bugünlerde Kuzeydoğu Asya, Avrupa'nın doğusunda, şuraya bakalım. Burayı gezdikten sonra biraz güneye inelim. Biliyorsunuz ki Doğu ve Batı kültürleri farklıdır. Şimdi Doğu ve Batı dediğimiz zaten medeniyet, fikir vesaire büyük yazılır, doğru. Biraz güneye inelim derken bildiğimiz yön anlamında kullanılmış, küçük yazılır, doğru. Avrupa'nın doğusunda derken işte D'nin küçük olması lazımdı. Ekin de ayrılmaması lazımdı. Cevap Ceyhan. Fakat Kuzeydoğu Asya özel adın önüne gelmiş. Doğu Avrupa derken önüne gelmiş. Büyük yazılır. Cevabımız C seçeneği.